Motto Futbol ekranlarından herkese mutlu pazarlar sevgili izleyenler. Bugün Eskişehirspor ve 2 Eylül Spor Kulübü arasında oynanan karşılaşmada takımların performansını, ilk 11'lerini ve maçın kritik anlarını yorumcumuz Sezer Keser ile birlikte sizler için değerlendireceğiz. Abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Miray. Teşekkür ederim. Sen de hoş geldin. Bayağıdır yayın yapamıyorduk. İyiyim elhamdülillah. Sen de iyisin umarım.
İyiyim, teşekkür ederim. Hatırlatmalarımızı yaparak yayınımıza başlayalım. Sevgili izleyenler, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle videolarımızdan ve canlı bağlantılarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca yayınımızın ilk 10 dakikası hem X'te hem YouTube'da canlı olarak yayınlanacak. Daha sonra sadece YouTube'dan devam edeceğiz. Sezer abiye de sorularınızı bekliyoruz. Evet abi, karşılaşma Eskişehirspor'un 2-0'lık üstünlüğüyle sona erdi. Takımların genel performanslarını nasıl değerlendirirsin?
Öncelikle bizi izleyenlere saygılar, sevgiler. Miray herhalde 15. maçım falan bu. En coşkusuz, en temposuz, hani tırnak içinde en ruhsuz maçını izledim Eskişehirspor'un. İnanamadım izlediğim dakikalara. Zaten taraftar da tepki gösterdi. Çok karakterli olduğunu düşündüm. Bu yarışı birçok sportif yanlışa rağmen hala lider sürülebilmesinin taraftarla beraber en büyük katkısı olan oyuncu grubunun saha içinde yuhlanması maalesef. Ama bunu şöyle okumasın bence izleyenlerimiz. Bu yuhlanmalar teknik direktör ve bu teknik direktör seçimini yapanlaraydı. Bence oyuncu grubunun çoğu bunu zaten üzerine almasın izliyorlarsa bizi de. Çok inanılmaz. Bu kadar, hani ben bazen kullanırım bu cümleyi. Futbol bu kadar zor bir oyun değil. Biz insanlar zorlaştırıyoruz diye. Ümit Metin Yıldız hocam da maalesef bu zorlaştıran hocalardan biri. Tek sevindirici taraf 3 puan alınmasıydı. 2 Eylül takımını da yaptığı mücadeleden dolayı kutluyorum. Çok elinden geldiğince. Aslında çok büyük de bir iyilik yaptılar. Eskişehirspor'a çok zorlu bir son 4 haftası var. Onun öncesinde kendisini test etmesi için çok da faydalı oldu. Ben 2 Eylülspor'un herhalde bu sezon Eskişehirspor'u desteğe verdiği katkıyı çok az Şey vermiştir yani oyuncu vermesi, bu tarz maçta rakibin Manavgat'tan puan alması, oyuncu dediğim gibi gönderdi daha önce işte. Şimdi bugün oyuna sonradan giren Emre, Hasan Laş gibi oyuncularını da verdi. Gerçekten elinden gelen bütün katkıyı verdi Eskişehirspor'a bir Eskişehir takımı olarak. Yani bazı Eskişehirspor'un unsurları bu kadar katkı vermedi Eskişehirspor'a. Böyle bir maç geçirdi. Biraz bekliyordum aslında rehavet olabilir diye. Beklediğime de yakın bir maç oldu.
Sahadaki ilk 11'ler hakkında ne düşünüyorsun abi?
O da yine yanlış bir 11 ile çıktı Ümit Metin Hoca. Haftalardır süren Ali Fırat ısrarı. Yani bunu daha net nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama herhalde şu an bilmiyorum hayatta mı Ali Fırat Kasap'ın babası. O da olsa Ali Fırat şu an oynatmaz. Ama Ümit Metin Hoca bunda ısrar ediyor. Hüseyin Tokmak oynadı bu hafta sağ bekte. İkisi de faciaydı. Yani iki tane beki var. Ne yaptığını bilmeyen, hücuma hiç katkı veremeyen, pas hatası çok yapan, seyircinin de biraz ikinci yarıda oluşturduğu baskıdan da çok etkilenen, etkilenmemesi gereken iki tane tecrübeli oyuncu, iki tane yavaş düşünen iki oyuncu. Yani kenarda Hüseyin Eşkol ve Orhan Sefa varken hani Manavgat'ın teknik direktörüne böyle bir 11 çıkartır herhalde böyle bir 11 çıkartırdı. Gerçekten inanılır gibi değil. Tandem normal yine Cenk Verdin oynadı. Başarılılardı bence. Yani bugün gerçi aslında hani dediğim gibi psikolojik şartlardan dolayı çok fazla bireysel anlamda tek tek yorum da yapmak istemiyorum oyunculara. Yani hoca <laughs> Yakup Demirci ve Necati'ye seslenmiştim maç öncesi. Artık hani biraz çünkü sessizlerdi hoca geldiğinden beri. Ben bunun biraz hocanın tercihleri, bakış açısı, oyun modelinden dolayı da olduğunu düşünüyordum. Yakup Demirci yedek bıraktı. <laughs> Metin Hoca muhtemelen beni izledi herhalde. Necati'yi yedek bırakamayınca şaka yapıyorum tabii, böyle bir şey olacağını düşünüyorum. İroni yapıyorum. Yakup Demirci bugün yedekti. Ben çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum böyle bir değişiklik. Yeni transfer belki gördük. O da süre aldığı zaman içerisinde çok etkili olamadı. Zaten hani bir garip, değişik bir 11 ile çıktı bugün hoca. Yine iki tane 6 numaralı. Bu sefer Halil İbrahim'i gördük. Ben Halil İbrahim'le Gökhan Çamur'u da şey gibi görüyorum. Nasıl anlatayım? Bu bir tane caps var. Hep dolaşıyor internette. İşte bir bayanı öyle makyaj yapıp önceki hali sonra hali diye çıkarıyorlar.
Evet.
Aynı. Hiçbir değişiklik yok. Müthiş değişim diye. Bu da bana da öyle bir müthiş değişiklik geliyor. Yani hiçbir fark yok ikisinin arasında. Niye oyunculara gerekiyor bu kadar? O biraz beni şaşırttı. Bugün yani Metin Hoca ya muhtemelen maçtan sonra kendi istifa etmesi lazım ya. Ben bu yükün altından kalkamadım deyip. Çünkü olmadı. Yani hiçbir şeyle olmadı. Ne doğru 11 çıkarabildi. Yani ne oyun coşkusu ne temposu, ön alan baskısı yapamıyor Eskişehirspor.
Çok yavaş oynuyor, çok ağır oynuyor. Oynarken yani izlerken sıkılıyorsunuz. Taraftar da muhtemelen bugün yani onlarda da tabii bugün Eskişehirspor'da stada gitmeyen taraftarlar için söylüyorum. Bir öz eleştiri yapmaları lazım. Gidenlere çok teşekkür ediyorum. Yine onlar da sıkıldı, bir tepki verdiler. Ama tekrar söylüyorum, oyuncu kardeşlerim bizi izleyecek olanlara bu tepki bence çoğunluk hani onlara değildi. Bu tepki teknik direktöre ve teknik direktörü seçen yönetimeydi. Hani kimse de şey yapmasın, kendi şeyini alsın, yani hissesini alsın. Herkes yanlış yerlere gitmesin bence bu tepki.
Evet. Abi yorumlar geliyor. Onları okuyalım, sohbetimize devam edelim.
Tabii. Hı.
Hakan, iyi yayınlar diliyorum. Sezer Bey ile skor tahminlerimiz genelde aynı ve tutuyor. Bu maç özelinde son 20 dakika hariç hiç memnun değiliz taraftar olarak. Bu kadar baskı altında kalınması yanlış. Teşekkür ederim demiş. Yunus Çetin, abi 3 puanı almadık, verdiler, başka bir şey değil. Can Aydın iyi yayınlar dilemiş. Teşekkürler. Yine Hakan adlı bir izleyicimiz, bir kere de rahat maç izleyelim Sezer Bey. Ayrıyeten oyuncu üzerinden pek eleştiri yapmam ama Hasan Şen ve Hüseyin Tokmak çok kötüydü demiş.
Bugün sahada iyi oyuncu yoktu bence. Bu dediğim gibi biraz şeyle de alakalı. Yani Cenk'i bundan ayırabilirim. Çünkü o da çok tecrübeli bir oyuncu. Ya maç öncesinde aslında şimdi burada herkesin bence bir öz eleştiri yapması lazım. Ben kendimi de katıyorum bu işin içine. Miray, biz bir hafta önce Eskişehir yayını yapmışız. Son çektiğimiz yayının arasında 1000 tane az izleyici var. Yani 2 Eylül maçı olması, yani nasılsa kafanı 1000 tane az izlenmiş. 1000'den fazla seyirci kaybımız var son şeyde. Ben maçtan önce de uyarmıştım. Her rakip aynıdır. Rakip sahaya çıktığınızda rekabet olması gerekir diye. Tribünde de böyle bugün biraz şey ama tribüne gidenlere çok teşekkür ediyorum. Bana hep elinden gelen desteği de verdiler. Ben bugünkü oyunu dediğim gibi oyuncular üzerinden okumam. Yani çıkarttığı 11 ile oynatmaya çalıştığı haftalardır, 4-5 haftadır, hocam 4-5 haftadır takım başına çıkıyor. Hiçbir oyunuyla hiç kimseyi tatmin etmeyen, yani kendisi de izlese maçı kendisi de tatmin olmayacak, böyle empati yapsa bir kişi. Ben maç sonunda dediğim gibi Metin Hoca'dan istifa etmesini bekliyorum. Ama asıl beklentim şu Miray, bu sezon teknik direktör seçenleri, devre arası transferleri yapan teknik as başkanlarını da istifa edip yani yöneticilik olarak devam edip bu makamı boşaltmalarını, eğer başkan yapıyorsa, Sayın Ulaş Bey yapıyorsa bu teknik direktör tercihlerini, onun artık yeni hocaya mesela başka profesyonellere bırakıp başka birini tercih etmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü yani çok zor, o hafta Tarsus maçı var bayram tatilinden sonra. Ondan sonra 4 tane belirleyici final haftasına giriyoruz. Yazık olur yani. Hepimize yazık olur. Bu kadar emeğe, gayrete.
Evet.
O yüzden ben bu maçı oyuncu üzerinden okumayacağım. Şu oyuncu böyleydi, bu oyuncu böyleydi diye.
Hatta abi bize de yorumlar gelmişti bu maç için niye program çekmiyorsunuz diye.
Evet.
Hani taraftarlar da bekliyordu ama futbol sonuçta bu. Her an her şey olabiliyor aslında.
Evet.
Ama kimse Eskişehirspor'dan bugün böyle bir oyunu beklemiyordu.
Ya benim rehavet beklentim vardı. Fakat şimdi Ceren diyorum, Miray, Ceren Müzanlı, ona da buradan selam olsun. Yani şimdi muhtemelen ben yüzyıllar önce bu oyun icat edildiğinde baktılar bir yerden sonra dediler ki ya bu 11 kişi bir oyun, yani bütün bir oyun toplum, birden fazla kişi var. Dediler ki buna her kafadan bir ses çıkmasın. Bu oyuncuların da işini kolaylaştıran tek bir ağızdan bir adam olsun, teknik direktör diyelim ona da. Diye böyle bir icat oldu herhalde futbolda tahminim. Bu da işi kolaylaştırsın, bir fikir üzerinden gidilsin. Hani çok seslilik olmasın diye. Hani oyuncuların da oynayan oyuncuların da işini kolaylaştırılsın diye böyle bir mesleğin icat olduğunu tahmin ediyorum yüzyıllar önce. Fakat Metin Hoca yani hem yaptığı tercihlerle oyuncuların işini çok zorlaştırıyor. Yani bugün sahada oyuncuların yuhlanmasının sebebi Metin Yıldız. Metin Yıldız'ın da buraya Eskişehirspor'un gelmesinin başına gelmesinde Sayın Ulaş Bey ve yöneticileri, teknik as başkanları. Yani şimdi bu Necati, Cenk, Özbey, Erdin, yani Hasan Şen, işte arkadaşımız eleştirmiş. Yani her maçta müthiş mücadele eden işte Sertaç'ı, Yakup Demircisi, buraya kadar hiçbir teknik akıl olmadan çoğu transfer yanlış ilave transferlere rağmen hala lider olmasını sağlayan oyuncu grubu bunlar.
Sezer abi, izleyicilerimize kısa bir hatırlatmam var.
Yani bu adam, buyur.
Sevgili izleyenler, X'teki yayınımız burada sona eriyor. X'ten izleyen kullanıcılarımızı da YouTube'a bekliyoruz. Devam et abi lütfen.
Teknik direktörlük dediğim gibi oyuncuların işini kolaylaştırmak için icat olan bir meslektir. Maalesef Türkiye'de Metin Hoca gibi birçok da teknik direktörümüz var. Tam tersi futbolcuların işini zorlaştırıyor. Seçtiği oyun modeli ön alan baskısı yapamıyor Eskişehirspor iç sahada. İnanılır gibi değil. Yani bugün 82. dakikada bakıyorum oyun 1-0. Oyundan kenar oyuncu çıkarıp 6 numara oyunu alıyor. Hani müthiş bir taktik deha. Yani öyle bir hamle yapıyor ki 1-0 kollamaya gidiyor. Sonra maç kornerden yine ikinci. Yani gerçekten akıl alır gibi değil. İzah ede artık ironi yapmaktan başka yol bulamıyorum. Özür diliyorum bizi izleyenlerden de. Fakat yani benim oyun bilgim buna bu kadarına yetiyor. Ben bunları bazılarını anlamlandıramıyorum. Yani bilgimle, futbol bugüne kadar izlediklerimle, gördüklerimden gerçekten çok zorlanıyorum. İşte yaptığı değişikliklere bakıyorum. İşte devre arasında Sertaç giriyor oyuna şeyde, Kıber çıkıp.
Sonraki işte yeni aldığı oyuncular işte Okan 90+2, Emre Kalıncı sağ olsun teşekkür ediyoruz. 90+2'de oyuna atıyor falan. İşte 82'de orta saha 6 numara oyuncusu defansif orta saha alıp kenar oyuncusu çıkarıyor, Umut çıkarıyor. Yani olmadı. Metin Hoca işte bu önümüzdeki hafta bayram tatili var Bal Ligi'nde. Böyle bir 14 günlük ara varken Tarsus maçı da var. Hani nispeten zayıf ligi şu an son sıralarında çok maddi zorluklar yaşıyor. Onlara da buradan geçmiş olsun diyelim. Böyle bir maç fırsat varken ama burada asıl unsur bence Metin Hoca'yı, daha önce Ergun Hoca'yı kim seçtiyse o seçicilerin bu işe karışmaması gereken profesyonel bir yapıyla şey yapacak. Naçizane benim tavsiyem de bu sene Eskişehirspor'a en çok faydası olan kulüp olan Oktay Arıkan var. İlk aklıma gelen 2 Eylül Spor'da teknik direktör. Düşünülür mü bilmiyorum. Fakat yazık olacak gibi duruyor bu oyunla, bu kafayla gidilirse. Yani bugün maçtan önce de uyarmıştım. Yani sakın rehavete girme, çok üzülür burada puan kaybolursa diye. Az kalsın da oluyordu maalesef. Ama neyse ki işte Necati devreye girdi. Bir şekilde maçı kazanıldı.
Hatta abi bir izleyicimiz de yazmış. Bizler yenildiğimizde de sesleri çıkanlarız. Bu futbolla olmayacağını söyleyenleriz. Al 2 Eylül hocasını kalan haftalara çık demiş senin de söylediğin gibi. Teşekkürler 2 Eylül, teşekkürler Oktay Hocam. Söylenecek başka da söz yok. Şampiyonluk yolunda maç berabereyken takımını yuhlayıp rakibi desteklemek nedir? Çocukların ayakları birbirine dolandı. Maç biter tepkini gösterirsin. Dost musunuz, düşman mı?
Haklı. İzleyicimiz haklı. Tepki böyle zamanda verilmemesi lazım. Ama şöyle insanın da duyguları oluyor. Bazen kontrol edemiyor. Bugün de öyle bir şeye geldi. Sahada gerçekten korkunç bir oyun vardı. Yani öyle inanılmaz enstantaneler var ki maçın içinde, yani yanına pas veremeyen. Ya beni en çok etkileyen şey Eskişehirspor'un gol atması lazım ve şey ya başkan yönetim başka maçı izleyemez Ceren, Miray. Kendi maçınız varken git başka maçı izliyorsunuz. Televizyonda bu görüntüler var. Yani bir kere kendi yönetiminiz, başkanınız bu maça konsantre değil. Bu böyle olmaz. Bir tane birisini görevlendirirsiniz, o izlerse maçı anlatır. Ama yani protokol tribününde başka maçı izleyemez bir başkan ve yönetim. Bunlar bence doğru değil. Siz en başta camianın en büyüğü sizsiniz. Siz konsantre edeceksiniz bu maçı herkes. İşte bu yuhlama, diyorum ya, bu yuhlama bu oyunculara değildi. O arkadaşımız da bence doğru almış. Teknik heyeti ve teknik heyeti bence seçenlereydi bu yuhlama. Ha, doğru söylüyor, haklı. Zamanlaması yanlıştı. Maç sonunda olabilirdi bu tepki. Ama işte insanoğlu nasıl bazen duygularına engel olamıyorsa anlık bir refleks oldu diye düşünüyorum ben.
Sezer abi, bir izleyicimiz Doğukan Özden, Oktay Hoca'ya direkt takımın başına koysunlar. Dakika 70 olmuş. Halen tek forvet oynatıyor hoca demiş.
Ya o
Armağan
buyur. Buyur Miray.
Kocaşehir'den topçu çıkmıyor mu demiş. Takım bu konu hakkında ne düşünüyorsun abi?
Var var. Ben Eskişehir'i diyorum ya, izlediğimden beri Eskişehirspor hani bazı her şeyin şehrin kendine özel bir has bir şey olur. Bence Eskişehirspor, Eskişehir kentinin de çok futbolcuya yetişmeye çok uygun olduğunu düşünüyorum. İşte bugün baş takımda <laughs> iki sporda oynayan Egemen var mesela. Berkay Tanır zaten eski futbolcular Eskişehirspor'un. Müthiş topçular yani bu şu anda da bence Eskişehirspor'da alınan birçok transferden daha iyi oyuncular. Bunu bugün gördük sahada. Yani Eskişehirspor'un bence futbolcu bulma problemi yok.
Evet.
Olmamalı yani Eskişehir.
Doğukan Özden de Burçak gibi defansta pas yapan oyuncumuz var. Bırak ilk 11'i ikinci yarıda bile denemiyor demiş. İkinci yarıda oyunu aldıklarını nasıl buldun abi? Ya onlar da mı yanlış seçimdi?
Ya Burçak konusunda yanlış bir algı olduğunu düşünüyorum. Naçizane ben Sezer Keser olarak herkesin fikrine saygıyım da iyi pas yapan olarak ya bir tane deplasmanda uzun pas attı Burçak. Yani herkes onun üzerinden gidiyor. Takım gol yemiyor. Stoper oyuncusu var. Yani dediğim gibi tek oynaması gereken şeyin çok kötü oynadı Ömer Anlı maçında. 46. dakikada değişiklik yapılabilirdi. Yapmadı Metin Hoca. Tam tersi ertesi hafta hiçbir sorun yokken herkes iyi oynarken 58'de gidip stoper değişti. Yani stoper bak bu şöyle futbol şey var. Bazı mevkiler böyle çok oynanmaz. Yani çok bir hani sakatlık olmadıkça çok çok kötü performanslar oynamaz. Stoperler, bekler, altı numaralar çok değişmez oyunda. Hani bu yazılı olmayan bir kuraldır futbolda.
Evet.
İzleyicilerimiz biraz da o gözle bakarlarsa hani bence bugün hani stoperle, Erdin'le, Cenk'le, Cenk kaç tane pas attı arkadaşımız, o izleyen arkadaşımız gördüm bilmiyorum. Kaç tane hani şey ortada yok Kerim'deler. Kerim'delerin de orta olmadığı işte kornerlerde iki tane korner attı bugün yine gol oldu. Onun dışında oyunda yok. Oyun kurucumuz. Ama anlayabiliyorum. Alternatifi yok çünkü Kerim'deler. Kerim'deler iyi de olsa oynuyor. Kötü de oynasa oynuyor. Vasat da oynasa oynuyor. Oynuyor. Yani Kerim'deleri hiçbir şekilde yedek bırakamıyorsunuz. Çünkü alternatif muadili yok. Emre var. 10 numara diye alındı. Sayın Başkan bizim yayında dedi ki 10 numara bu ligde kullanılmıyor dedi. 3-4 gün sonra 10 numara aldılar. O da 90+2'de girmiş oyuna bakıyorum. Evet. 90+2'de o da Hasan çıkıp yine Emre giriyor. <laughs> Yani Kerim'deler yine oyundan çıkmıyor. Yani neresinden baksanız elinde kalıyor. Ama bu takım işte bu şekilde bir şekilde oyuncu grubunun dediğim gibi çok gerçekten karakter koymasıyla lider, puan farkıyla lider.
Yani <clears throat> hemen dediğim gibi maçtan sonra Metin Hoca keşke kendisi istifa etse, hiç yönetimi beklemeden olmadığını anlasa. Çok bilmiyorum, <laughs> hayalcilik gibi gelebilir bazı izleyicimize ama bir de dediğim gibi hani asıl problem Metin Hoca'yı ve Ergun Hoca'yı Eskişehirspor takımına emanet eden kişileri tercih yapmaması bence. O değişikliğin olması lazım öncelikle benim tercihim.
Yayınımızın sonuna yaklaşıyoruz abi. Son olarak söylemek ve eklemek istediklerini alıp yayınımızı bitirelim.
Her şeye rağmen kazanan 3 puan güzel. Yani hiç rehavet olabileceğini bekliyordum ama uyarı da yapmıştım bir ay maçtan önce naçizane haddim olmayarak. Başta bizim izleyicilerimiz çok az izlenmişiz bu haftaki programda. Umut ediyorum önümüzdeki hafta daha çok izleniriz. Yine de az da olsa çok güzel yorumlar var. O yorumlara gerçekten çok teşekkür ediyorum. Eskişehirspor'da görev alan <laughs> falan çalışan arkadaşlarımıza hepsine çok büyük şeref tabii böyle şey ama şu an ben öyle bir şey düşünmüyorum. Çok sağ olsunlar. Güzel bazı yorumları şeyi anlattım. Az önce programda da konusu geçti. Tekrar vurgulayayım. İşte geniş kadro kurmasının önümüzdeki yılla alakalı olduğunu yazan izleyicilerimiz var. Ben onu da anlattım geçen yayında. Yani bu ligde oynayamayan oyuncuların önümüzdeki sene 3. ligde oynayabileceğini düşünmekte hayalcilik olduğunu düşünüyorum. Yapılan transferlerin işte birçoğunun hala daha gördüğümüz gibi oyuna katkısı yok. Oynayamıyorlar. Sadece Ali Fırat dışında Umut var bir de. Bence Ali Fırat da hocanın duygusal tercihinden oynuyor lig takımında. Bir şimdi ara var. Ondan sonra bir Tarsus maçı var ligin zayıf ekiplerinden. Bu 14 gün içinde Sayın Başkan ve yönetim yarın bir herhalde karar alırlar. Metin Hoca'ya teşekkür ederler diye düşünüyorum ben bir futbol sever olarak. Tabii ki karar onların. Sonrasında da hoca tercihinde kim yapacak onu bence bir önce kulübe bir sportif direktör mü dersiniz, CEO mu dersiniz, idari menajer mi dersiniz, ne dersiniz ona bırakmalarını tavsiye ediyorum.
Evet.
Umut ediyorum inşallah bu maç bir an önce, bu maçın hasarları bir an önce düzelir. Futbolcu kardeşlerime, bizi sonradan izleyecekler olanlara şunu söyleyeceğim. Bugünkü tepki onlara değildi. Bunu bence öyle alsınlar. Üzülmesinler, kırılmasınlar. Şaşırdılar çünkü onlar da. Ama hani teknik direktöre rağmen bazı şeyleri yapamıyorsunuz Miray. Ya da başkana, yöneticiye rağmen futbolda bir silsile var. O yüzden oyuncu grubunun özellikle 6-7 tanesi her programda aşağı yukarı adlarını çiziyorum. Oyuncu, yani onlarla alakası yoktu bugünkü tepkinin.
Ümit ediyorum. Takım şampiyon olacak Eskişehirspor. Buna inanıyorum. Futbolcu grubuna çok güveniyorum. İşlerinde bazı oyunculara. Taraftara çok güveniyorum. Camiaya çok güveniyorum. Olacak inşallah. 2 hafta sonrasında da işte belirleyici maçlar başlıyor. Onun öncesinde doğru bir teknik direktörle ümit ediyorum. Doğru bir bakış açısıyla kalan 4 maçı, Tarsus maçıyla 5 maçı kazanıp şampiyon olacak inşallah Eskişehirspor. Bizi izleyenlere sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi. Yayınımızı noktalamadan da bu akşam A milli takımımız Macaristan'la da rövanş maçına çıkacak.
Evet.
Onlara da başarı dileklerimizi iletelim.
Çok güzel. Çok güzel hatırlattın. Çok teşekkür ederim. Evet, milli takımımıza canı yürekten bu akşam başarılar diliyorum. Umut ediyoruz. Galibiyetle yine en kötü turu geçecek skorla oradan geçerler.
İnşallah.
İlk maçtaki çok eleştirdik Montella'yı bazı seçimlerinden dolayı. O yüzden başta Montella Hoca'yı, tüm oyuncuları kardeşlerimi de kutlarım. Umut ediyorum ikinci maçta da aynı şekilde bizi böyle çok mutlu eden bir oyun ve skorla üst turlarda görürüz milli takımımıza.
Sevgili izleyenler, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yayınımızın sonuna geldik. Bugün yorumcumuz Sezer Keser ile birlikte Eskişehirspor 2 Eylül Spor Kulübü karşılaşmasını sizler için değerlendirdik. Bir başka yayında yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.